Geldik babalar, geldik geldik. Umarov. <laughs> Bunu da Burak kardeşimiz istemiş. Burak Hatipoğlu. Hatipoğlu öyle bir şeydi herhalde. Kardeşim yanlışım varsa beni düzelt. Canını yerim. Ne yapacağız? Bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle vurduğumuz zaman adamın yarı canını götürecek. Karşının pikleri Joy, Lancelot, Bruno, Johnson ve Guestion. Hemen buradan saldırıdan. Bakın en sevdiğim item ya. 7 deniz ya. Kardeş bir dakika. Bak bak bak. Bir tek geri, bir tek el olmaz. Bir tek geri git ki ben sana bir tane vurayım. Git. At. Karşımızdaki adam da az anormal bir tipe benziyor ha. O burada birazcık minyon bana vursun. <laughs> Vurma vurma vurma, bana vur bana vur bana vur. Birazcık geç kalırsa bile yeter bana. Güzel. Hop. Loş mekanik. Aha. Gel gel gel. Gel gel. Gel bakın bir. Bunun ben çok zevkli bir kahraman ya. Çok güçlü değil. Çok mükemmel bir gücü yok. Bozuk değil ama güçlü. Çok güçlü. Hocam buradan bir tane Joy kayıpmış. Hah buradaymış. Ya ben buraya. Hah. Vuramadık. Kardeş bir saniye. Bir tutturabilirsem sana. Dur seninle muhatap olmayacağım. Bir dakika. Ha, bir de öyle kay. Al sana. Tamam. Senin artık W'un yok. Gel buraya. Gel buraya. Ha? Var mı lan öyle? Puh. <laughs> Bizimkiler ölüyorlar. Güzel. Minyon bana az vuruyor. Yavaş vur oğlum, sen çok vuruyorsun. Birazcık minyon kaybedelim. Kaybettirelim. Birazcık bana gelsin. Oğlum bizimkiler vallahi ölüyor ha. <clears throat> Biliyorsunuz Lancelot çok güçlendi. Ufak bir büf gelmiş. Kardeşim benim nereye nereye? Biliyorsun ben Franco oynadığım için tutturma olanağım çok yüksek. <laughs> Bir dakika, buraya galiba şey gelecek. Lancelot gelecek. Aha, burada kimse yok. Bas. Bas. Oh, vur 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 vur. Lancelot da gitmiş aşağıda. Ah dur, minyonumuz var. Bir tane daha. Hop. Doç mekanik. Sakin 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 oğlum, sakin. Oğlum vuruyor. Aa, hayvan oğlu hayvan. Bu da Joy hocam.
<laughs> Uy ya. Ulan oğlum geleydin sana bir tane vuraydım la. Kardeşim az sakin ol. Gelirsen tükürürüm ha. Hadi. Burada mısın lan? Aa kaçtı ulan, son pikselde gördüm. Al sana. <laughs> Oh. Bakın size Meta'nın. Hayır. Oy! Bak bu güzel hareketti. Bu lafını unutma. <laughs> Yani bu hareketini unutma. Kardeşim benim. Bakalım. Bir tane şey alalım abi. Büyü savunma dayanıklılık botları alalım. <laughs> Canım kil çekti. Gideyim bir joy keseyim dur. Abi Lancelot 5-0-1 gidiyor. Bak ben bunu full hasar yaparsam Lancelot gelse bana bir Q, bir W, bir ulti atar keser. Neyse bana bakacağız. Ayakkabımızı çıktık. Bir tane de umutsuzluk yapacağız. Bak şimdi izleyin. Bunu çıktık ya. Umutsuzluk yapacağız. Kardeşim benim çık, neredesin? Çık. Burada mısın lan? Yok. Nereye gitmiş? Düşman kayıp. Bu sen bana oynadın ya. Ben sana birazdan tek atacağım. <laughs> Kaçırdın mı? Kaçırdın mı lan? Trik. Oh. Ben de kaçırdım ama olsun. <laughs> Oğlum her şeyi kaçırdık ya. Joy kayıp kardeşim. Tamam buradaymış. Bir tık geri git. Heh, <laughs> aynen. Kardeşim ya vallahi çok vuruyorum biliyorum ama bu da bizim oyunumuz. Aha. Ulan Lancelot. Gelsene bir. Sana bir deneme yapacağım. Buraya geç. Oh. Kardeşim bir saniye. <laughs> Oh, ne kaç kilo gold aldım? Vallahi görmedim ama onu siz söyleyin kaç gold aldığımı. Yorumlarda belirtin lütfen. Oo. Güzel. Oh. Galiba oyunun düğümünü çözmüş gibiyim.
Uş, kardeşimiz vurdu ha. <clears throat> Sıradaki eleman Gus. Gus'u da bir kere kestim mi? Nice. Neden bu kadar ciddisin? He? Gel buraya gel. Onu almayı düşünüyor musun? He. <gasps> Yürü git lan. Bebeğim gelmiş. Bir dakika hayatımın anlamı. O adamlar burada. Belli yani, o da bekliyor. Aha. Telefon yani. Sana bir tane Q tutturaydık iyi olurdu ya. Sen ultin yok. Uş! Gel lan buraya. <laughs> Oh. Oh. Temiz. Abi kimin ne yaptığı hiç umurumda değil. Elim ayağım terledi ya. Yemin ederim çok stres yapıyorum bazen. Zaten hayat çok stresli. Bir de bu oyunda stres yapmak adamı harbi yoruyor ha. Ben bazen video deniyorum, tamam mı dostlarım? Video denediğim zaman çoğu kez başarısız oluyorum bu arada. Hiçbir YouTuber da girdiği gibi video çekemiyor. Bilginiz olsun. Zannetmeyin ki her attığımız, oynadığımız oyunu atıyoruz. Öyle bir şey yok. Kim diyorsa da yalan atıyor bu arada. Gus sen neredesin? Gus. Gusçuk. Gel bili bil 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 bil. Gel bili bil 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 bil. Gel bili bil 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 bil. Kardeşim bir saniye. Ah, duş mekanik. Ay. <laughs> Abi yok ya. Başım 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 başım. Çok sıkıyorum kendimi ya. Ama oyunu yaşayarak oynamak kadar güzel bir olay yok canlarım. Harbiden. Franco, ula bize Franco varmış lan. Seni seni köfte. Sen neredesin lan oyun başından beri? Harbi ben görmedim. Siz gördünüz mü? Neyse. Bir tane ayıptır söylemesi. Bir duman yapacağım. Duman yakayım.
Ben onu yaptığım zaman rahatlıyorum. Yanlış anlamayın. Efendime söyleyeyim hocam. Bir tane de buradan ne yaparız biliyor musunuz? Bitmeyen savaş. Bitmeyen savaş evet bitmemiş olabilir şu an ama bittiğinde emin olun adamlar bitiyor. Bir dakika. Cesur Baba da hoş gelmiş, hoş gelmiş, hoş gelmiş. Ya benim bu yayıncılıktan gelen... Ola oğlum sen hayırdır lan? Sen hayırdır? Ersoy. Ersoy bekle bekle. Bir dakika kardeşim. Bir dakika hocam. <laughs> Kaç. Vallahi şu an var ya kendimi toprağa açıp uş. Hayır. Kendimi toprağa açıp içine gömesim var ya. Yemin ediyorum. Niye beyz atıyorsun bana? Bana beyz atma. Ulan Ersoy. Ulan Ersoy. 2-5 Ersoy. <laughs> Bekle oğlum bekle. Bekle. O adam da kritik bu arada kasmış. Ondan sonra da neyi bitirecek? Belli ki şu arkadaşı bitirecek. Kaotik. Abi sabahtan kule lane'imde yargı dağıtıyordum. Adamlar geldi. Bir kere ha, bir kere <laughs> geldiler. Kule mule hiçbir şey yok bırakmadılar. Dümdüz ettiler oyunu ya. Smite attı. Onu yetişemeyiz. O yüzden sal. Araba geliyor size. Ulan Ersoy, ulan Ersoy bizi rezil ettin az önce tüm cümle alem Türkiye MLBB'sine hepsine. Konuşamadım ya, Allah kabul etmez. Dostum burada bunu mu alıyorsun? Al sana. Ama Franco böyle olmaz ki canım. He canım. Böyle olmaz ki ciğerim. Yeğenim. Aslan yeğenim. <laughs> Allah seni top etsin Franco. 1-3 ha. Ya kötü değil. Şeyi de kötü değil. Hayır. Abi yok ya. Atamadı ulti. Ben ne yapacağım biliyor musunuz şimdi? Aklıma gelen tek olay. Uy Franco. Adam. Kral kral kral. Aklıma gelen tek olay arkada böyle bekleyip gelenlere tık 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 tık. Aleykümselam. Hoş geldin ciğerim. Videodayım, sana cevap veremiyorum. Haberin olsun. Bu arada Layla'mız da var. Oyun uzarsa Layla bizim taşıyıcımız olabilir. Bize arkadan arkadan güzel hasar verebileceğime inanıyorum. Tamam. Şu an ona göre oynadım zaten. Vurduğum yamulacak. Bruno Fernandes buraya bir uğrasana. Güzel hasarım var ha. Tamam. Şimdi güzel kardeşim önerilenden şu bitmeyen savaş kaç var? Aa, 100 gold var. Alma lan! Allah Allah. Görseydim bari bir iki gold vereydi bize. Neyse buradan alırız.
Son vuruş. Bunu da son vuruşunu aldık. Güzel. Güzel, çok güzel. Saldırıda ne yapıyoruz? <clears throat> Avcı. Devam. Evet arkadaşlar. Şu an bu arkadaşımın ismi Ölüme Doğru. Doğru. Vallahi harbiden ölüme doğru gidiyoruz. Bir tane sana vuraydım. Uş, arkadan gelene vurdum ha bu arada. Vurdum vurdum hocam. Hocam vuruyoruz ha. Hocam bir saniye. Ah. Kimse yok. Şu an oyun bu. Aha, araba araba önüme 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 önüme. Ha, adamsın lan Franco. Yoruldum ya. <laughs> Çok hızlı konuştum. Ay. Bak şimdi ne yapacağız. Araba çarptığı an size bir tane kombodan bahsedeceğim. Bir yaklaşsın bakayım. Onu ben alayım da bana hızlı hızlı mana lazım biliyorsun. Ah, ölüme doğru. Valla valla ismin çok güzel ha. Zaten biz ne için doğduk? Ölmek için. Uy. Araba geliyor. Araba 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 araba. Araba geliyor. Güzel. Gel lan buraya. Dever. Öyle. Öyle bir şey yok. Oh. Aha bu da sana. Ultiyi yine kaçırdım. Biliyorum, farkındayım. Bizimkiler Lord'u alsın. Ben de buradan kule açayım. Güzel. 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 Oh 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 oh. Bu arada ezdiler bizi ha. Utanmıyor mu iyi oyun atmaya? Haha. Niye utansın oğlum? Sen utanıyor musun? Gel lan buraya. Arkadan bizim Lancelot şeyi kesiyor. Uş, güzel hasar. Araba geliyor. Abi o ne? O ne hocam? O adam 17 kilo almış. Biz daha 5 tane almışız. <coughs> Franco çek lan birini. Ah be Franco. Ha, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Bunu tek video da yapabilirim bu arada. Eğer ki tek video olarak geldiyse hakkınızı helal edin.
Yani ilk videoyu çektim ama şimdi saati size göstereyim. Saat 6'yı çeyrek geçiyor. Ha, şu an yukarıdan görebilirsiniz. 6'yı çeyrek geçtiği için saat 7'de videonun yetişmesi lazım. Babalar. O yüzden beni idare edin. Vallahi billahi hepinizin canını yerim. Evde temizlik, her şey var. Bir de misafirimiz var. Bu ne? Bunu niye alıyorum? Ya bunu alma kardeşim. Bu ne ya? Bize full hasar versene baba. Aa, önümden bir atlı geçti. Araba geliyor ha size. Hı. Aziz Allah. Ezan da okunuyor. Araba bir vur. Oğlum tank bir önünde dur da adam sana vursun. Oğlum ölmeyeyim yine. Lütfen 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 lütfen. Heh, tamam. Ölüyorduk ha. Oğlum Layla yine öldü. Bizimkinin de interneti tene. Kötü yani. Abi bu ne ya? Bekle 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 bekle. Bizimkiler gelene kadar tutabilir miyiz hocam? <laughs> Tuttuk. Araba. Araba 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 araba. Hocam valla dikkatli oynamamız lazım. Yoksa bunlar bizim üstümüze başımıza tükürecek. Araba dolanıyor. Rakip de orada girmiş olabilir. Giriyorlar hatta. Hadi oğlum. Kulenin de tutulması lazım. Nasıl olacak o iş hocam? Araba da geliyor. Kaç. <laughs> Oğlum ne istiyorsun ne? İsmim Umarov. Ne istiyorsun? <laughs> Oh. Oğlum vallahi var ya. Ah ah, bu kadar ezilmeseydik. Yani bizim takım ezilmeseydi. Ben o rakipteki Joe'yu var ya şakla takı etmiştim ha.
Neyse. Sağlık olsun babalar. Bugün de kaybedelim, ne yapayım. Ama hasarı güzel verdik. Başta çok eğlenceliydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Vallahi kanal boş kalmasın. Siz de videosuz kalmayın diye bunu atacağım. Size değer değil ama vallahi elimde video yok. Saçma sapan insanlar geliyor. Saatlerdir deniyorum. Ha bakın size geçmişi göstereyim. Bak böyle Leslie'yi denemişim. Sonra da bir tane şey denedim. Ha, Leslie'yi falan kazandık da öyle fıs yani. Heh. Öpüyorum sizi. Kendinize çok çok dikkat edin. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bay bay.